Selamünaleyküm. İyi akşamlar. Rabbim bütün mazlumlara özgürlükler, bütün zalimlere de kahırlar versin inşallah. Dünyadaki bütün mazlumlara, dünyanın her köşesindeki mazlumlara özgürlükler nasip eyle ya Rabbim. Vaat ettiğin adaleti, müjdelediğin adaleti, Mehdi ile gelecek olan Mehdiyet ordusunun dünyadaki zulüm kaldırma vaadini, müjdesini Mehdi göndererek bize nasip eyle. Kendisini bekleyen benim gibi milyonlarca hak aşığı, batıl karşıtı, zulüm karşıtı milyonların başına vaat edilen Mehdi'yi gönder ya Rabbim, gönder ya Rabbim, gönder ya Rabbim. Şaşıyorum, dahası gülüyorum onlara. Dünyayı sen mi kurtaracaksın diyenlere.
Ismarlama aşklara tahammülüm yok artık.
Ne zaman ağlayan bir çocuk görsem bir köşe başında gözlerim sulanır, içimden kanım boşanır.
Ya beni adam gibi sev ya da çek git yoluna. Bir gülüş, bir salınışsa tek verebildiğim istemez. Ve delice sevmek. Bir coştu mu durdurak bilmez bu yürek.
Delice sevmek. Evet, dünyaya, dünyaya doğruluk, dürüstlük, adalet hakim olsun Allah'ım.
Yüreğini isterim. Yürek ister benle sevişmek. Ya adam gibi ya da çek git. Her gün biraz daha zorlaşarak çıldırtmaksa niyetin.
Adalet hakim olsun ya Rabbim.
Ama seviyorsan yeter ki zaten yüreği ortaya koydun.
Evet, iyiler sevilecek, kötülerse sevilmeyecek.
Tamam ben bir deli çocuk. Ama ısmarlama aşklara tahammülüm yok artık.
Ismarlama aşk olmaz, ısmarlama aşk olmaz. Aşk dediğin yürekten fırlar, yürekten fışkırır. Taşın serradır, zulümlerin ardı biter Mehdi gelince. Zalimlerin sonu gelir Mehdi gelince. Sen Mehdi'ye milyonlarca hak aşığı bekliyoruz gelsin diye yürekten imanla. Bekliyoruz tüm dünyada zulüm çöksün diye. Zulümler çökecek, zalimler yok olacak. Öfkeler yerlerin dibine batacak. İyiler dünyaya hakim olacak. Garipler, mazlumlar, hakkı yenmişler dünyaya hakim olacak. Mehdiyet harekatı başladığı zaman dünyada bütün zulüm perdeleri yıkılacak, zulüm perdeleri yıkılacak, zulüm perdeleri yırtılacak inşallah. Vaat edilen Mehdi'yi gönder ya Rabbim. Müjdelenen Mehdi'yi gönder artık ya Rabbim. Dünyada temizlik harekatı başlasın ya Rabbim. Mazlumlara gün doğsun, güneş doğsun artık ya Rabbim.
Senden bana ne varsa içimde, söndü gitti aniden bir içimde. Senden bana ne varsa içimde, söndü gitti aniden bir içimde. Yalanı bırak, yalanı bırak, anlaşmaya bak. Yalanı bırak, yalanı bırak, doğruya yaklaş. Yalanı bırak, yalanı bırak, anlaşmaya bak. Yalanı bırak, yalanı bırak, gözlerime bak. Yalanı bırak, yalanı bırak, yüreğime bak. Gözlerime bakınca anlayacaksın beni. Ruhumdan geçenleri düşünüp de söylersin bana. Deli öfke aldı beni, kara sevda götürüyor. Dünyanın hakkını gerçeklere, doğrulara bırakıyor. Gel ya Mehdi, gel ya Mehdi, gel ya Mehdi, gel. Gülsün artık mazlumların yürekleri, gözleri. Gelsin artık Mehdi başımıza, başlasın.